Abdest alırken farkında olmadan yaptığımız ve sevabını azaltan 3 büyük hatayı biliyor musunuz? Özellikle ikincisini neredeyse hepimiz yapıyoruz. Bu önemli bilgileri paylaşmadan önce sizden ricam yorumlara bir amin yazarak ve sayfamızı takip ederek daha fazla kardeşimize ulaşmamıza vesile olmanız. Unutmayın, hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir. Birincisi, suyu israf etmek. Peygamber Efendimiz, nehir kenarında bile olsanız suyu israf etmeyin buyuruyor. Her damla suyun hesabını düşünerek abdest almak ibadetin bereketini artırır. İkincisi, uzuvları tam yıkamamak. Özellikle topuklar, dirsekler ve parmak aralarında kuru yer kalması abdestin geçerliliğine engel olabilir. Aceleyle hareket edip bu noktaları atlamak çok yaygın bir hata. Üçüncüsü, abdest sırasında dünyevi konuşmalar yapmak. Abdest sadece bedeni değil, ruhu da namaza hazırlamaktır. Bu anı zikirle geçirmek yerine boş sözlerle heba etmek manevi kazancımızı azaltır. Peki siz bu hatalardan hangisine daha çok dikkat ediyorsunuz? Bilmeyenlerin de öğrenmesi için bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.